Yukarıda verilen iki yaya aşağıdaki gibi birer cisim asılmıştır. Bu yaylarda gerçekleşen uzamaların santimetre cinsinden değerleri aralarında asal iki doğal sayıdır. Birinci yayın son durumdaki uzunluğu kırk beş santimetre olduğuna göre ikinci yayın son durumdaki uzunluğunun santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Şimdi burada birinci yayın uzama miktarına baktığımızda ilk olarak burada yirmi santimetre uzadığını söyleyebiliyoruz. İkinci yayın uzama miktarını bulamıyoruz. Çünkü buradaki uzama miktarı bize verilmemiş. İşte biz bu değerin kaç olduğuna bakacağız. Olabilir şeklinde sorulduğu için şıklardan deneyerek gidelim. Burada altmıştan otuz beşi çıkartırsak uzadığı miktar yirmi beş santim olacak. Peki yirmi beş santim yirmi ile arasında asal mı? Çünkü bizden bunu istiyor. İkisinin de aralarındaki uzama farkı aralarında asal olması gerekiyormuş. O halde yirmi beş ile yirmi aralarında asal olmadığı için A şıkkı olamayacak. altmış birden bu sefer otuz beşi çıkartırsak yirmi altı santim olacak. yirmi altı ile yirmi de aralarında asal olamaz. Çünkü ikisi de çift sayı. altmış beşten bu sefer deneyelim otuz beşi çıkartmayı. Bu sefer otuz santim bulduk. otuz santimle de yirmi santim yine arasında asal olamayacak. Çünkü bir dışında ortak bölenleri var. Ve son olarak D şıkkına geldik. otuz beşi çıkarttığımız zaman otuz üç santim olarak buluyoruz. otuz üç santimle yirmi santim aralarında asal olduğu için doğru cevap D seçeneği olacaktır.